Patron sarsılarak yere düşerken, Kişel, patronun kafasına bir uppercut vurmayı başarır. Rakip çete kısa süre içinde ona yardım gelir. Kişel'i çevreleyip vücutlarına sopa ve yumruklarla vururlar. Kişel hayatta kalmayı başarsa da, sayıca üstün olan rakiplere karşı zordur. Arang, ileriye doğru adım atar. Kişel'i kenara itip, grup adamlarıyla dövüşmeye başlar. Çevrelenmiş olmasına rağmen, tüm rakiplerine güçlü tekmeler atarak, hepsini birkaç saniye içinde yere serer. Arang, hayatta kalan son kadındır ve Kişel ile adamları sadece hayranlıkla bakabilir. Grup kısa süre sonra evlerine döner ve Kişel ile Arang, bahçede birlikte dinlenip içki içerler. Aralarındaki dil bariyerine rağmen, Kişel, kadına karşı ilgi duymaya başlar. Arang da birlikte vakit geçirmekten hoşlanıyor gibi görünür. Ertesi gün, kahvaltılarını birlikte yaparlar. Arang, çetelere karşı daha iyi davranmaya başlar ancak tercüman, tehditkar cümlelerle çeviri yapmaya devam eder ve bu da Kişel'in adamlarında korkuya yol açar. Kişel, tercümanın kötü çeviriler yaptığından şüphelenmeye başlar. Ancak Arang, gangsterlerle rahat bir şekilde iletişim kuruyordur. Kişel ve adamları, rakip çete patronunun teslim olduğunu görmek için üssüne giderler ve Kişel, küçük gangsterlikten büyük patronun sağ kolu olmasına terfi eder. Bu terfi, Aryang'ın rakip çetelerle Çin'deki mücadelesinin sayesinde olmuştur. Rakip Kara Ejderha çetesi, Arang'ın Kore'de olduğunu öğrenir ve hemen profesyonel suikastçılar gönderir. Aryang'ın grubu şehirde eğlenirken, suikastçılar gelir ve onların eğlencelerini keser. Grup, kaçmayı ve saklanmayı başarır ancak Arang kolundan vurulur. Kişel, bu olayı büyük patronuna bildirir. Grup evlerine döner ve güvenlikleri için bir plan yaparlar. Kişel ile Arang bir grup oluştururken, tercüman ve adamları diğer grupta yer alır. Suikastçılar, mahalleye gelmiş gibi görünmektedir. Bu yüzden hızla ayrılırlar. Suikastçılar yalnızca Kişel ve Arang'ın arabalarını kovalamaktadır. Ancak, suikastçılar bir kamyona çarptığında, ikisi de kaçmayı başarır ve Kişel'in ailesinin evinde sığınmaya karar verirler. Bir süre taze hava alıp dinlendikten sonra, Kişel'in ailesi Arang'ı Kişel'in kız arkadaşı olarak kabul eder ve annesi, ona aile kolyesini vermesini söyler. Aynı zamanda, Aryang'ın babası, Kara Ejderha patronu, kızının güvenliği hakkında üst düzey toplantı yaptıktan sonra bir bombanın patlamasıyla yaralanır ve patlamada ciddi şekilde yaralanır. Birkaç gün sonra, Kişel ve Arang, tercüman ve adamlarıyla yeniden birleşir. Arang, onlardan gizlice kaçarak babasını aramaya çalışır ama suikastçılar aniden ortaya çıkar.
Görüşleri toprakla engellenmişken, Arang, bıçağını iki suikastçının boynuna saplayarak sadece lideri bırakır. İkisi de müthiş kılıç becerileri sergileyerek birbirlerinin saldırılarını ustaca engellerler. Ancak, Arang, lideri saman yığınına dalarak zekice alt eder ve lideri yığını delip bıçaklamaya çalışırken, Arang onu karnından bıçaklayarak dövüşü kazanır. Ardından, Kişel, Arang'a annesinin bulunduğunu ve kendisini hazırlamasını söyler. Arang, annesini uzaktan yeni bir ailesiyle ve mutlu bir şekilde görür. Ancak annesinin mutluluğunu bozma korkusuyla onunla konuşmamaya karar verir. Bundan sonra Aryan, Kore'den ayrılmaya ve Hong Kong'a dönmeye karar verir. Kişel, ayrılmadan önce ona duygularını itiraf etmeye çalışır. Ancak Arang onu görmezden gelir. Arang, babasının evine vardığında, babasının patlamadan sağ kurtulduğunu ama vücudunun her yerinde ciddi yanıklar ve yaralarla hayatta kaldığını görür. Kısa bir süre sonra, babası son kez kızını gördükten sonra hayatını kaybeder. Filmin başında, Hong Kong'un en güçlü kara ejderha çetesinin patronunun kızı Arang ile tanışıyoruz. Arang, babasının diğer gangsterlerle birlikte önemli bir toplantısına katılmaktadır. Ancak, diğer çete üyeleri, kara ejderha patronunu küçük düşürmek için kızı Arang'ı toplantıda aşağılamaya karar verir. Diğer çete üyelerinden biri, Arang'a dans etmesini ve zarif kılıç dövüşünü sergilemesini ister. Ancak, rakip çete üyesi kasten bir cam parçası fırlatarak Arang'ın ayağını kesmesine neden olur. Diğer çeteler gülerek Arang'ı izlerken, Arang profesyonel bir şekilde kılıç dansına devam eder. Ancak sabrı tükenince, camı fırlatan kişinin elini kılıcıyla masadan delerek bıçaklar. Bunun üzerine toplantı gerginleşir ve Hong Kong'daki iki güçlü gangster, Aryang'un babası tarafından durdurulmadan önce neredeyse savaşa tutuşurlar. Ertesi gün, Arang intikamını almak için rakip çete patronunu bulur ve bir berber dükkanında boğazını keserek öldürür. Ardından, çetenin yüksek rütbeli üyelerinden biri Arang'dan intikam almayı yemin eder. Aryang'un davranışları babasına ulaşır. Baba, kızının şimdi tehlikede olduğunu ve rakip çetesinin onu avlayacağını fark eder. Bu yüzden Arang'ı Kore'ye gönderip güvenliğini sağlamak için Kore'deki bir başka gangster patronunun yanına gönderir. Kore'de düşük rütbeli bir gangster olan K, Arang'ı güvence altına almak için büyük patron tarafından görevlendirilmiştir. Biraz Çince bildiği için, ertesi gün Arang'ı almak üzere havaalanına gitmek üzere ekibiyle yola çıkar. Arang'ın güçlü bir erkek gangster olacağını düşünürken, karşılaştığında onun seksi bir kadın olduğunu öğrenir. Daha sonra hemen Arang'ı iş yerine götürürler ve büyük patronla tanıştırırlar. Patron, Arang'a rahat olması gerektiğini ve Kore'deki kalışı boyunca Killa'ya emir verebileceğini söyler.
Ardından, Kicho'nun evine giderler ve adamları hala kimsenin patron olduğunu göstermek için güçlerini sergilemeye çalışırlar. Kısa süre sonra, konuklar ile gangsterler arasında iletişimi sağlamak için bir tercüman gelir. Herkes oturur ve konuşmaya başlar. Ancak tercüman, gangsterlerden korkar ve onları öfkelendirmemek için Arang'ın kaba sözlerini daha nazik bir şekilde çevirir. Arang, kaybolan annesini bulmaları için gangsterlerden yardım ister. Ertesi sabah, Kaan'ın adamları rakip bir çetenin aniden gelmesinden rahatsız olurlar. Sayıca fazla olsalar da, Arang oradadır ve küçük bir masayı saldırganların üzerine atarak onları yere serer. Böylece Kicho'nun adamları onları kolayca teker teker dövebilirler. Akşam, grup yemek ve içki içmek için bir restorana gider. Kaiko ve adamlarından biri sarhoş olur ve banyoya giderler. Rakip çete, sabah gördükleri sıcak karşılamanın intikamını almak ister. Arang ile uğraşmaya çalışırken, Kicho'nun adamlarını kovarlar. Arang, grubun üzerine yemek çubukları atarak ve güçlü bir tekme atarak onlara karşılık verir. Hepsini bayıltır. Kicho'nun adamları dövüşü Kisho'ya rapor eder. Ancak o sarhoş olduğu için hikayeye inanmaz. Yenilen rakip çete liderlerine rapor verir. Rakip çete, Kaiko ve Arang'ı üssüne davet etmeye karar verir. Üssüne vardıklarında, daha önce dövülen Kicho'nun adamlarının durumunu görünce şok olurlar. Ardından, rakip çete patronu ile Kaiko arasında bir düello başlar. Kaiko ona atılır. Ancak bir yumrukla yüzüne vurulup yere düşer. Kalkıp tekrar dener. Ama yine yüzüne bir yumruk alır. Bir kez daha kalkar ve bu sefer Arang ona yardımcı olarak, patronun gözüne bir fasulye atar. Ertesi gün Kişel, Arang'a aile kolyesini verir ve Arang'dan bir öpücük alır. Kısa bir süre sonra, Arang, rakip çetenin yeni patronunun evlenmek üzere olduğunu öğrenir. Düğün sırasında, Arang yalnız başına partiyi infiltre ederek, babasının katili olan rakip çetenin yeni patronuna yaklaşır. İkisi karşı karşıya geldiğinde, Arang kılıcını çeker ve patronun önünü keser. Düğünde kaos çıkar. Arang'ın güç takviyesi kısa süre sonra, Kişel dahil olmak üzere gelir. Ancak Arang, gangsterleri kolayca alt eder, tüm atışlardan kaçar ve daha zayıf gangsterleri hızla ortadan kaldırır. Sayıca üstün olsa da, karanlık bir yerde bile güçlü tekmeleri ve kılıç darbeleriyle gangsterlere karşı koyar. Hatta patronun sağ kolu bile ona karşı koyamaz, atışlarından kaçarken hemen göğsüne bir bıçak fırlatarak temiz ve hızlı bir öldürme gerçekleştirir. Sonunda, hala hayatta ama yaralı olan patrona ulaşmayı başarır. Arang, iki kılıcıyla yaklaşmaya çalışırken, patron onu zorlar, kılıçlarını atar ve kolundan silah çıkararak bacağından vurur. Kadın yere düşer. Silah ona doğrultulmuşken, Kişel ona yardım eder, patronu şaşırtmayı başarır ancak bir kurşun yer ve yüksek bir binadan düşer.
Arang, bu fırsatı değerlendirerek yaklaşır ve bir bıçak darbesi indirir. Ardından vücuduna bir bıçak daha fırlatır. Patron binadan düşer ve sokakta ölür. Arang, Kişel'i hala hayatta görür çünkü bir çöp kamyonunun üzerine düşmüştür. Kaosun ardından, Arang terfi eder ve kara ejderhaların patronu olur. Kişel, Arang'ı terk etmeye karar verir ve havaalanına gider. Ancak Arang'ın sağ kolu, Kişel'i bırakması durumunda Arang'ın pişman olmayacağından emin olur. Arang, Kişel'e aşık olduğunu fark eder ve hemen peşinden koşar. Çetenin arabaları, otoyolda taksiyi engellerken, Arang ve Kişel kendi araçlarından çıkar. Sonunda kara ejderhalar tarafından çevrelenirler ve Arang'ın güvenilir asistanı tercümanlık yapar. Kişel, Aranga ailesinin kolyesiyle evlenme teklif eder ve gün batımında birbirlerine sarılırlar. Filmin konusu böyleydi. Kişel için, bir gangster patronunun kızının yanında olması şanstı. Hatta o sadece düşük seviyeli bir üyeydi.